İslam tarihinde ilk şehit olan kişi bir kadındı. Onun adı Sümeyye bint Hubbat'tı. Ve o, Allah yolunda canını veren ilk Müslüman oldu. Sümeyye, Mekke'de köle statüsünde yaşayan ama yüreği imanla dolu bir kadındı. O ve ailesi, İslam'ı kabul ettiklerinde, Mekke'nin müşrikleri onlara işkence etmeye başladı. Özellikle Ebu Cehil, onlara en ağır işkenceleri yaptı. Çölde saatlerce aç ve susuz bıraktı, kızgın taşların üzerine yatırdı. Ama Sümeyye asla dininden dönmedi. Bir gün Ebu Cehil ona dedi ki, Muhammed'i reddet, seni serbest bırakayım. Ama Sümeyye haykırarak şunu söyledi. La ilahe illallah, Muhammedün Resulullah. Bu sözleri duyunca Ebu Cehil öfkelendi. Elindeki mızrağı Sümeyye'nin göğsüne sapladı ve onu şehit etti. O, İslam'ın ilk kadın şehidi olarak tarihe geçti. Peygamber Efendimiz, bu olaya çok üzüldü ve ailesine şöyle dedi. Sabredin ey Yasir ailesi! Sizin mükafatınız cennettir.